Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Sanatçılarla, yapanlar.
Bugün Minecraft Survival 4. bölümüne başlıyoruz.
İnternette de kendini biraz
Evet.
Ben Batuhan, yanımda Mustafa var.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Çekiyor değil mi?
aşçı,
Bölüm 4 değil mi?
Ne?
Ha, 4.
aşçı.
Bölüm 4.
Tabii onda bölüm 4, ben de bölüm 5 oldum.
İyi seyirler.
Ya ben hala yukarı çıkamadım lan kat katla. Oha. Yuh. Ne dedim?
Hı,
Şu anda 110 yıldızlı katmandayım.
çok iyi yemek yaparlar.
Hala yukarı çıkamadım. Kim yani? Ananın bazının adı ne? Ananın bazının adı ne? Ananın bir de hızlı hızlı geliyor ha. Ananın bazının adı ne? Anasının bazının adı ne? Yürü yürü yürü.
Aşağıya
Daha bana doğru geliyor.
Ana bu.
Bir de hızlı hızlı geliyor ha.
Buraya.
Nasıl lan?
Restoranlarda,
Biraz zor çıkarsın portaldan.
hı hı,
Oha la hızlı hızlı geliyor lan böyle.
Buraya mı buraya mı?
Portalı kırdım.
restoran, lokanta,
<laughs>
Ya ben de şuraya
otellerde çalışırlar.
Tamam, yaptım yeniden.
geçeyim.
Restoran,
Oğlum ben seni tutuyorum buradan. Ben beğenemeyeceğim.
sanatçı değil.
Her tarafta.
Resim sanatını.
O portal nerede?
Ne var?
Portal.
Onlar resim yapar herhalde.
Hı hı.
Ya portalı kaybettim. Oğlum bir de kazarken bir kazdım lav çıkıyor.
Mesleğin adı ressam.
TP at.
Hızlı hızlı geliyor ha.
TP.
Normalde hızlı geliyor. Ha tamam buradan.
Ne hızlı geliyor lan?
Lav lav. Bilmiyorum.
TP at.
Hızlı geliyorlar.
Tamam, TP at.
Nereye çöpe attım lan, geldim zaten. Abi ya glowstone lazım. Abi lan buradan çıkıyorum. Ben 3 saat yolu kazıyorum.
Doktor. Doktor.
Sen evde misin?
Ben doktor.
Doktor ne yapar?
Yo, ben senin arkandan geliyorum.
Hastalandığı zaman bizi iyileştirir.
Ben... Abi ben şurada ileride ananı.
Şuradaki deliğe bakar mısın?
Aynen. Dur lan burada inelim.
O rukumu var lan.
Hı?
Rukumu var.
Lazım olmayacak mı?
Ben iniyorum aşağı. O indim.
Ben de indim abi. Bak ki.
Her yer kuvars lan. Oo, ışık taşına bak.
Bu ne lan? Ha, bilerek. Abi kırma lan. Abi bu ne lan?
Lazım olur.
Ruh kumu. Abi ruh kumu diyoruz ya buna.
He.
Doktorlar ne yazar oraya?
Bende çok iyi gözüküyor.
Doktorlar bizi iyileştirir.
Ve 100 lira hareket ediyor.
Ben de öyle.
Işık taşlarına bakar mısın?
Ha burada. Ben buldum taşları. Abi de aşağı düşüyormuşum. Oy. Hayatta istemem aşağı düşmeyi. Uy, az kalsın düşüyordum. Ve altında tam lav varmış ha. Gitme lan gitme. Sen sonra. Ağzın burnunu kıracağım. Lan ruh kumun yanına şey konulmuyor.
Peki terzi
Tersi tersi.
Ne ruh kumu demezsin ki onu.
kıyafetlerimizi
Neden tersi?
Ben senden hızlı giderim.
Kıyafet yani.
Ay bak Allah'ını seversen shift'e basmayı bırakma. Allah'ını seversen. Tamam mı? Eğer o kazma giderse ben seni serverda ha. Tamam mı? Oo, korktum lan öyle.
Anne hepsi elbise.
Aa, lava düşüyorum.
Düşme lan, yemin ediyorum döverim ben.
<laughs>
Sonra elim şeyim kırıldı lan, kazmam kırıldı.
Bu kadar mı güzel?
Yok.
Neyse ki elmas almamışım ha.
Bana değil.
Hı.
Elmas kazmayı alsaydım şimdi belki düşmüştüm öyle.
Ve abime bakacaksın anne.
Kaç tane şey var sende?
33.
33. Bende bir 64'lük bir tane de 6'lık var. Hadi gel gidelim.
Tamam, 8 tane oldu bende ışık taşı.
Bende 64 tam 70 tane.
Baba abime bakmak istedim.
Tamam, ışık taşına döndür. Dönüştür.
Hayır, ışık taşını niye dönüştürüyorsun ya? Hayır, ışık taşını niye dönüştürüyorsun?
Dönüştürmeyelim mi?
Hayır, ben onu otomatik şey yapacağım ya.
Tamam, o zaman ben şuraya koyup kırıyorum ya. Bir dakika.
Vallahi sen yap. Ben gidiyorum. Eve gidiyorum. Abi gel gel, onu 2 saat orada kırma ya. Evde kırarsın. TP ol. Evde kırarsın. Koyarsın kırarsın.
Kırdım bir çoktan.
Kırdın mı?
Aha.
Abi ya ben bu çok elektronik yaparım ha. Yemin ediyorum ben bu elektronik yaparım da. Bunu yakalım. Neredeydi o? İnternet değil. Ben yapacaktım onu lan. Lan o. Neyse yani. Evi yakmasın da. Şimdi abi ben bir videoya bakayım bakayım. Nasıl yapıyormuş otomatik evde. Sen de öyle bir şey ol tamam. Oha. Yuh. Bir daha bir daha. Abi ben bir ışıkları yakayım da evi olayım.
Ama hani şey bir şey. Minecraft Crafting Gue. Gue ne lan? Ha, Crafting Gue tamam.
Elimi yıkıyorum.
Ne?
Elimi yıkıyorum.
Nerede yıkıyorsun lan?
Burada.
Ha, anladım ya. <laughs>
Lever'da. Kapatalım çeşmeyi. Su faturası çok yakmasın.
Açık bırak da bana da fazla yani.
Aa yanıyorum. Sobada yanıyorum.
Yok ya. Aa,
Cayır cayır yanıyorum sobada.
ulan. Ulan ben de yanıyorum. Anlıyorum anlıyorum.
Çok güzel oluyor la.
Ama var ya abi böyle giriyor sıkıyorum hiçbir şey olmuyor. Sınavdaki gibi değil. Hala yanıyor lan. <laughs> Elimi yıkıyorum. Bari bari bari.
Ben yanıyorum. Çıktığım anda yangın gidiyor la.
Biliyorum.
Aa gitmedi şimdi. Evi yakacağım.
Falan evi yakar oğlum. Sen yanarsan ev yanar.
<laughs>
Burası var. Dur şunları kırayım ben kıracağım lan ha. Çünkü otomatik şey yaptım. Ver. Ver şeyleri ver. Ne diyor? Glowstone dustları ver. Glowstone dustları ver. Glowstone dustları ver. Ha, tamam. Bunlar otomatikman şey yaptım. Otomatikman neydi lan o?
Kapı.
Bak aslında şey yapmayacakmışız yani. Glowstone yapmamız gerekiyormuş. Glowstone yapılıyormuş yani. Glowstone dust'tan yapılmıyormuş. Oha. 16 tane. Oha şuna bak lan.
Musluğu bozmaya çalışıyorum.
Sen de çok kötü gözüküyor lan.
Ha?
Az kapı, az kapı, az kapı, az kapı, az kapı. Hemen diyorlardı ya. Az kapı, az kapı bozulmaz. Artırma herhalde. <laughs>
Artama beyler dağılın. Aç kapı Artema.
Evet tamam, onların şeyi vardı. Bozulmuyor lan. Aa bozuldu. <laughs> Bozuldu. Aa bak ben yaptım bunları. Şimdi ben
Aa bozuldu.
valla ananı ben şuraları elektrik basayım mı?
<laughs>
Elektrikli lamba. Kırma lan onu.
Şu düğmeye basın şu yansaydı ne güzel olurdu ha.
Evet lan. Ve ses çıkarken ben onu yaparım lan. Ne yapacağım biliyor musun? Aa, onun da yanmasını mı istiyorsun? Al bak.
Gel gel. Gel gel bak. Bak.
Ha süper.
Güzel mi? <laughs> Ben yaparım. <laughs> Dur lan buraya da yapalım. Böyle güzel olur. Yasaklar falan gelince. Kırma lan onu, gerizekalı. Lan onu niye oraya koyuyorsun? Ha?
Böyle daha iyi.
Ha, aynen. Buradan nasıl çıkacağız?
Düğmeyi ortaya koy.
Güzel yap. İyi lan, senin fikrin daha da güzelmiş. Ama öyle biraz şehir gözüküyor. Öyle yerde olunca böyle daha gerçek şehir gibi gözüküyor. Aa ben bunları otomatikleştireceğim ya. Ben seni anlamam. Ben seni anlamam. Ben kendimi anlarım. Gözeleri de bunlar yerine şey yapalım. Ama üst kata bir de nasıl yapacağız o sistemi onu ben bilmiyorum. Bu arada onu söyleyeyim yani. Az kapı açama, az kapı açama. Şimdi bana ne lazım? Bana bir tane bundan, bir tane kablo lazım. Bu kadar. Diğerleri kolay. Şimdi bana ne lazım? Bana şey lazım. Resmen. Al sonra az kapı yap, tamam. Ben de şu ışıktan yapayım. Tabii bana şey de lazım. Tabii benim işime karışmazsan sen de madene gidersen en güzeli olacak ama lan ne yapıyorsun? Öyle olmayacak. Bunu daha anlamlı yap. Bak bunların üstüne tamam. Bunların üstüne yap ama öyle olacak. Bunu yapacaksın. Abi ne yap biliyor musun? Sen iki tane daha şey yap. Basit plakası yap. Kapının önündekileri yap. Ben buraları dolduruyorum. Kenar kay. Yere düştüm bak. Abi sen ne çabuk oraya gittin lan? Bak ben bunları yaparım. Ya yanmadı lan. Enerjisi yetmedi. Yavrucağızın enerjisi yetmedi. Aa bak bir de aklıma bir şey geldi görüyor musun ya? Onun için bayağı uğraşacağım. Onu aklıma sokamadım ki. Keşke onu da hesaba dahil etseydim. Ama kolay ya. Aa kömür buldum, gel gel. Kömür buldum. Gel kömür buldum, onu kal.
Bekle bir saniye.
Yeah. Yeah, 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 yeah. Ya of. İlla şunu yandan götüreceğim değil mi? Bak keşke bu şey soksaydık. Kazma onları. Keşke bu şeyleri bunun içine dahil etseydik. Ama etmiyor işte mal gibi. Bak kay kenara. Aa bak şöyle olacak. Tabi bunların da hepsi buraya etmiyor. Bak yanmıyor. Tamamdır. Dur dur.
Kızıltaş yineleyici lazım.
Ne?
Kızıltaş yineleyici.
Aynen. Bu ne lan? At kapı at. <laughs> Abi şuradan sıkar mısın ya?
Bekle.
Sık. Sık.
Bekle.
Sık.
Bekle.
Sık.
Kuars var mı sende?
Neden?
Bak bir tane kız şey. A. Gerek yokmuş. İki tane şey lazım. O kızıltaş yineleyici için. İki tane kızıltaş meşalesi. Ortaya bir tane kızıltaş. Altlara da taş. Normal taş.
Böyle tamam.
Kırık taş değil.
Kırar mısın? Sen oradan bir sık. Tamam ben yaparım, ben yaparım. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Aç kapı, aç kapı, aç kapı, açama.
Tamam ben yapıyorum diyorum. Allah sözü kapı. Tabii bundan iki tane lazım. Odun alalım.
Üç tane lazım.
Odun alalım. Bir de ne lazım? Redstone. Tamam redstone yanında. Tamam kaç tane. Var abi ben bu map'i paylaşacağım ya. Şey yapalım da map'i paylaşayım.
Aç kapı, aç kapı, açama.
Daha sonra ne lazım?
Lan. Yanlışına girdim.
Son lazım. Tamam. Şimdi bunlar böyle. Son böyle. Ortaya da bundan tamam yaptım. <laughs> Ben yaparım. Kaygan kenara. Yanlış yere. Ha, tamam. Ya oğlum şuradan bir sık ya. Dur lan.
Şuraya koy, şuraya koy.
Gel şuraya.
Gel abi şuraya koy.
Gel sık buradan. Sık buradan, sık buradan. Sık.
Çıktım.
Ya sıkar mısın? Sen bir sık, ben yapacağım onu. Bu ne lan? Burayı bile kırmış ya.
Ver bana, ben koyarım.
Ya ben yaparım dur. Kay kenara kay. Tamam. Bak seni göstermeyeceğim. Sık. Uf. Ver şunu. Ya versene yapacağım ya. Ya ver ver.
Neyi?
Ya yenileyicini ver. Ha tamam sık.
Sen yaptın mı?
Sık. Sık.
Çık şuradan. Sana içeri giremiyorum. Bak doldu mu? Ya o kal lan orada. Çıkamayacağım. Aç keklerim. Aç kapı atma, aç kapı atma, aç kapı atma. Sıkıyor mu sıkmayacağım mı? Neredesin lan? Sık. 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 Döverim. Sık. Sık. Sık şuradan. Tamam, aç kapı atma. Aynen bunu aç kapı. Aç kapı atma, aç kapı atma, aç. Lan şunu söndüremiyorum ben lan. Gece olmuş. Tamam şimdi kabloları alalım. Çünkü bir tane daha yerlerini de bağlayacağız da. Ondan yine lazım. Şimdi bunun yeri neredeydi? Buradaydı herhalde. Evet. Yok. Burada olmaz. Şöyle şöyle. Böyle. Burada olur bak. Tam burada. Böyle devam edeceğim. Sen az kapı atamaya devam et. Ben de yerini bağlayayım.
Aç kapa tema. Aç kama yok, aç kapa redstone.
Aç tamam. Aa.
Aç kapa ışık taş lambası, ışık taşı lambası.
Ay sen de kendine marka ol. Ya kay bir kere kay ya. Bir kere de isimde en azından ismi bitsin ya. Gece gece. Akşam olmuş. Ezan okunuyor. Allah adam bana şey yapıyor ya. Peki. Ben işimi yapmaya çalışıyorum burada. Ben elektrikçiyim diyor. Elektrikle uğraşıyorum diyor. Adam hala bana işsiz.
Yapamayacaksın ki.
Yapacağım mı? Göreceğim. Tabii sen bozacaksın. O yüzden yapamayacağım. Değil mi? Aynen. Aynen. Aynen Mustafa. Aynen. Sen yapma. Ben onu bozacağım. Değil mi? Aynen öyle. Aynen, aynen, aynen. Ben şimdi bunu yapsam. Bana ama 20 milyon lazım. Tamam mı yapar? Eve su gelir. O suyu. Suyu kapa. Suyu kapasana. Sen nasıl babasın?
Kapamam.
Lan lagdan şey
Redstone devrelerin hepsi gitti.
Doğru söyle. Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Vallahi ama.
Hayır.
Onu yap.
<laughs> Gitmedi lan.
Onu yeniden yaptım. Sen yap bana.
Gitmedi ki.
Tamam yap.
Tamam ben orayı şimdi şöyle yaptım. Ya kaç sene daha kafasını sallıyor bir de trollüyor. Böyle böyle. Tamam çıktım. Abi daha da çok yer lazım ya. Bu yer çok az. Bana daha çok yer lazım. Tamam bak. Burada şöyle gelecek. Ama bu bir tane daha aşağıda olması lazım. Tamam. Böyle gelecek. Bu kadar ananı nasıl? Aa, tamam ben yaptım abi. Ben bu işi yaparım. Abi sen hangi hatlısın?
Ha?
Hangi hattı kullanıyorsun?
Turkcell.
Turkcell. En iyisi Turkcell lan.
Ha.
Bak bu bozmuş görüyor musun ama?
Tamam. Telefonum olsa Turkcell olacak yani.
Evet ya Turkcell'in o da fondan değil. Abi adam o görmez zaten niye gele gele şeyi bulmuş. O kadar yani. Çık. Kovuyorum seni evinden. Çık. Sakın alsın. Bana aslan. Bam. DJ. <laughs>
<laughs>
Pardon. DJ sadece. Tamam. Pardon dedim. Ben o adama pardon demem. Hadi lan. Çık. Çık.
Haksız olanı. Neyse video bitecek şimdi. 10, 9, 8, 7.
Merhaba arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.